Kışla Caddesi'nin Gazi İlkokulu tarafındayım. Eskiden buraya Hüseyin Bey Köprüsü dermiş. İşte Atatürk heykeli var, çift heykel de deniyor. Atatürk Ortaokulu, Ordu Evi, eski Halk Evleri binası, şimdiki Atatürk Evi Müzesi. Şurada eskiden Ticaret Lisesi vardı. Meydan yaptılar, onu yıkıp şimdi konteyner iş yerleri. Birkaç iş yeri de taşınmış, başlamışlar çalışmaya. Şurada eskiden İstanbul Sineması olduğu için şuraya Sinema Caddesi deniyormuş ama şimdi Beşkonaklar Caddesi deniyor. Tam karşımdan devam edersem Beşkonaklar'a gidiyorum ama ben böyle Kışla Caddesi'ne döneyim. Hemen sağımda neydi burası ya? Ne camiydi? Tekke Camii. Evet. Tekke Camii. Arkada da bu pasajdan girersem İstanbulluoğlu Konağı var. Konak duruyor. Ben şu anda görebiliyorum. Kamerada görünemez belki. Kaşı, Kışla Caddesi'nden aşağı doğru iniyorum. Yani Akpınar yol ayrımına doğru gidiyorum. Eskiden Söğütlü Cami görünmüyordu. Şimdi karşıdan görünen Söğütlü Cami. Öndeki binalar yıkılınca cami açığa çıktı. Turfanda Sokağı. Büyük Hüseyin Bey Mahallesi Turfanda Sokağı yazıyor tabelada. Şurası. Evet, Kışla Caddesi'nde bakın iş yerleri hep açık.
Şu arkada Cezmi Kartay görünüyor buradan. Efe İş Merkezi vardı, yıkıldı. Toz çoğaldı. Yıkım alanına doğru gidiyorum çünkü. Bir tek maske var şu anda. Maskeyi çift yapayım.
Ya kışlarda yani kışlar şöyle yıkılmadığı için yapıyor yani.
Evet, şurada eski şirket hanın yerine yapılan L C Waikiki'nin bitişindeki bina yıkıldı ilk depremde. Enkazı da kaldırıldı. İşte karşısı Cezmi Kartay Caddesi.
Şu alandaki yol üstündeki iş yerleri, onun arka sokağındaki işte çaycılar, lokantalar, kitapçılar, kırtasiyeciler, onlar yıkılınca hatta kuyumcuların da bir sırası yıkıldı. Söğütlü Cami açığa çıktı. Ben ilk gördüğümde şaşırmıştım, bu cami nereden çıktı, ne zaman yapıldı diye. <laughs> Yani niye ben görmemişim diye. Sonradan anladım. Evet, şimdi böyle sağa dönersem Akpınar'a doğru gitmiş olurum. Karşıya devam edersem de kapalı çarşıya doğru gitmiş olurum. Evet, şimdi kapalı çarşının üzerindeki emmiler yine dizilmişler. İnci gibi sandalyelere oturmuşlar. Onların işi gücü geleni geçeni seyretmek. Buradan görüyorum onları.
Komşu derken komşu.
Ay, şu binada yıkılmayı hak ediyor yani. Ah teze camim, ta buradan görünüyorsun. Çarpılacağım, öyle dalmışım ki camiye. Teze camiyi görünce her şeyi unuttum. Karşımdan araç geliyormuş. Evet, bura işte Akpınar meydanıydı. Karşımda görünen yerler değil. Şu anda benim durduğum yer. Ayağımı bastığım yer Akpınar meydanıydı. Karşılar Şile pazarıydı. Kasap pazarı. Manavlar. Şu ekmek büfesiydi işte Akpınar meydanındaki.
Tam karşımdaki Cezmi Kartay Caddesi. Ben şimdi şöyle sola doğru gideyim de Cezmi Kartay'a gitmeyeyim. Hani Melek Baba'ya, Hidayet Mahallesi'ne giden yol burası. Yani burayı devam edip çevre yolunu geçince işte Melek Baba'ya, Hidayet Mahallesi'ne, Şehit Fevzi Mahallesi'ne, Taştepe'ye gidebilirim. Bu yol oraya gidiyor.
Malatya'yı ben şu an yeni doğmuş bir kent olarak görmüyorum.